Anne şuraya başlamadı.
Düşmüş. Kapatalım.
Şimdi de fırçalayacağım.
Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seren Özgün Tunç. Bugün sizlere her zaman yaptığım vlogların aksine anneliğimle ilgili kendi edindiğim tecrübelere dayanarak bir şeyler anlatacağım. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi dünyanın beze veda etmesini konuşacağız birlikte. Bu biliyorum çok endişe dolu, zor bir süreç. Çünkü hepimizin korkulu rüyası. Yani benim ilk anneliğimde de en çok zorlandığım olay Memo Bulut'un beze veda etmesi olmuştu. İki tecrübe yaşadım ben iki çocuğum olduğu için bu konuda. İkisinden biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle sizin en hazır olduğunuz zamanda başlamanız bence en uygun olacak. Evet, çocuğumuz bize bazı sinyaller veriyor. Bezi bırakmaya hazır olduğunu, artık tuvalete yapmaya hazır olduğunu sinyallerini veriyor. Ben uzman değilim. Ben sadece kendi annelik tecrübelerimden, iki deneyimimden yararlanarak sizlere bu bilgileri aktaracağım. Tabii ki işin uzmanı arkadaşlarım, pedagoglar, psikologlar, çocuk gelişim uzmanları vardır. Bunlarla ilgili yazılmış belki de yüzlerce kitap vardır. Ben sadece kendi yaşadıklarımı sizlere aktaracağım. Siz de belki benim kullandığım yöntemi, belki başka bir bulduğunuz yöntemi kullanarak bu süreci umarım en kolay şekilde atlatırsınız. Memo Bulut'un beze veda etmesini önce anlatayım. O daha eski. <laughs> Üç buçuk yıl olacak. Memo Bulut yirmi üç aylıkken biz beraber bir mağazaya gittik, böyle incik cincik olan ve beraber bir tane lazımlık aldık on liraya. Rengini seçmesini istedim. Yeşil rengini seçti. Onu alıp eve getirdik ve odasında koyduk. Odasının ortasına koyduk. O gün ilk gün aldığımız gün bezini çıkarmadan üzerine oturttum. Sonra çıkarmak istedi. yirmi üç aylık, daha iki yaşında değildi. Ve bezini çıkarır çıkarmaz büyük tuvaletini yaptı. Ama ondan sonra bir daha hiçbir şekilde bir şey söylemedi. Yani işte kakam geldi, çişim geldi gibi. iki yaşında değildi, bir de Mart ayıydı. Daha havalar çok ısınmamıştı. Ben de henüz hazır olmadığını düşünüp kendim de henüz buna hazır değildim. Halıları kaldırmamıştım. İşe gidip geliyordum. Orada hep avluda takılıyordu. Havalar serindi. Bunu erteledim. Sonra Mayıs gibi yirmi beş aylıkken bir arkadaşım geldi iş yerime ziyarete. Onun da oğlu Memo Bulut'tan birkaç ay büyük. O da yeni altını açmıştı işte Mayıs'ta. iki üç hafta olmuştu. Sürekli soruyordu işte oğlum çişin geldi mi diye. Memo Bulut'la oynarlarken bir anda çocuk işte çişim geldi dedi. Gitti tuvalete oturdu. Yaptı. Memo Bulut onu görünce o da oturmak istedi. Çünkü o ne yaparsa onu yapıyor. Çocuk çocuktan görerek bir şeyleri yapıyor. O gün yaptı. Sonra işte Embe abla bana dedi ki bence altını aç, yaptı çünkü. Hani biliyor, farkında. Altını açtım.
Ama ne bir kilodu vardı, ne bir boxer'ı vardı, ne hiçbir şey yoktu yani. Çıt çıtlı atlet giyiyordu hala. O gün öğlen uykusunda yatırırken altını açtım. Öğlen uykusunda altına yaptı. O gün bir daha altını bağlamadım. İşte gidip hemen A V M'den iç çamaşırlar aldım kendisine. Akşam bir daha bağlamadan yatırdım. Ama hem bir sinyal yoktu altını açmamla ilgili, hem de hani öylesine açmış gibi oldum. Sanki böyle rahatça açmış oldum. Sonra ben ertesi gün büyük bir boyun ağrısıyla uyandım ve onun hani böyle altına yaparsa temizleyecek gücü kendimde bulamadım. O yüzden bir daha bezledim. Böyle durumlarda eğer vazgeçerseniz çocuğun altını açmaktan on gün kadar ara vermenizi öneriyorlar. Bunu okumuştum. Sonra Memo Bulut'u işte on gün hiçbir şekilde tekrar sormadım. İşte kaka var mı, çiş var mı diye. on gün on beş gün sonra bir gün işte A V M'ye gittim bu on on beş gün içinde ama hem iş yerimde seçtiği yeşil lazımlık hem de evde aynısını aldım. Kavram karmaşası olmasın diye. Hem iş yerimde hem de evde aynı lazımlıkla beraber böyle gözümüzün önünde duruyor. Evdeki banyoda, iş yerindeki de ofisin köşesinde. A V M'ye gittiğim bir gün bu kitabı buldum. Teo'nun kaka kitabı. Aslında biri bana bu süreçte Bay Bay Kakalar diye bir kitap varmış. Onu almamı önerdi ama D N R'da o kitap yoktu. Online alışveriş de bu kadar yaygın değildi. Acele etmek istediğim için, yani artık yaz başlamadan bu durumu çözmek istediğim için ben de bu kitap işte psikolog tarafından yazılmış, psikolog Pınar Çakır tarafından yazılmış. Bunu aldım ve eve gelir gelmez bu bezi tekrar bağladığımdan açmaya kadar on on beş günlük süreçte sürekli bu kitabı okuduk. Resimlerini izledik. Bak burada Teo ne yapmış, işte parkta oynuyormuş, kakası gelmiş, annesine söylemiş, işte nereye gidiyormuş, koltuğun arkasına saklanmış diye resimlerini izleye izleye Memo Bulut'la on on beş gün boyunca bu kitabı izledik ve okuduk. Ondan sonra bir gün sabah uyandığımızda ben dedim ki hadi oğlum, sanırım bezinin bitmesini bekledim. Artık bezimiz bitti. Biz de Teo gibi tuvaletimizi tuvalette yapacağız dedim. Bize kim gelirse, arkadaşlarımız geliyorlardı. O zaman pandemi yoktu. Evimiz sürekli böyle kalabalık oluyordu giren çıkan. Kim gelirse direkt kapıdan girer girmez tuvalete gidecek olan biri varsa tuvalete giderken Memo'nun duyacağı şekilde çişim geldi desin ve öyle tuvalete gitsin diyordum. Çünkü bunun söylenmesi gereken bir şey olduğunu ona anlatabilmek için. Sonra bu şekilde Memo Bulut'u on beş gün sonra bezini açtım. Memo Bulut bana bir ay boyunca hiç çişim geldi demedi. Tamamen ben işte iç çamaşırında ıslaklık olduğunda bunu fark ediyordum. İşte tam böyle artık büyük tuvaletini yapacağı zaman gerçekten koltuk arkasına saklanıyordu ya da odadan kalkıyordu. Bunu takip edip onu tuvalete oturtuyordum ve yapıyordu. Bir ay boyunca tamamen benim takibimle geçti. İlk gece normalde uzmanlar, bazı uzmanlar altını açtığınız zaman tamamen açın diyorlar. Ben ilk gece onu bezsiz yatırdım. Tekrar tekrar altını açtığımda. Ama Memo sırılsıklam olmasına rağmen hiçbir şekilde uyanmadı. Gece onun altını üstünü değiştirdim, giydirdim. İşte alarm kurmuştum üç kere. Gece üç kere kalkalım diye, çünkü uyumadan önce çok fazla su veya süt içiyordu. Her uyandığımda mutlaka altını ıslatmış oluyordu ve hiçbir şekilde rahatsız olmuyordu. Üç gece boyunca böyle yapınca altının ıslanmasının onu rahatsız etmediğini düşündüm ve o zamana kadar hiç kilot bez giydirmemiştim. Kilot bezi bu senin uyku kilodun diye kilot gibi giydirerek onun bez değil de aslında bir kilot olduğunu Onu açıklayarak akşamları ve öğle uykularında giydirmeye başladım. Ve Memo Bulut'ta akşamları, yani sabahları Memo kuru kalkmıyordu. Daha yirmi beş aylıktı. Dünya şu anda Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, yok dört. Dünya şu anda yirmi sekiz ayını bitirdi. Memo o zaman yirmi beş aylıktı. Ve sabahları da kuru kalkmıyordu. Sadece işte belli ediyordu. Hani çişini tutabiliyordu. Ya da işte kaka yapacağı zaman onu anlatabiliyordu. Sonradan işte akşamları ve öğlen uykularında uyku kilodu giydirmeye, uyku kilodu diyorum hala. Kilot bez giydirmeye başladım. Bu şekilde Memo Bulut'la biz ta geçen sene Mart iki bin yirmide pandemiye girdik Mart'ta. Ta Haziran'da yazlığa gidene kadar, iki bin yirmi Haziran'ına kadar. iki bin on sekizde bezi bıraktı, iki bin on sekiz Haziran'ında. iki bin yirmi Haziran'ına kadar iki sene boyunca her akşam dokuzda yatıyordu ve biz on bir on ikide onu kaldırıp tuvalete oturtup öyle geri yat- yatıyorduk. Yani iki sene boyunca ben hamileydim. yedinci aya kadar hep ben yaptım. yedinci aydan sonra artık onu kaldırmak oldukça güçleşti. Eşim devraldı bunu. Sürekli iki sene boyunca geceleri onu kaldırıp oturtuyorduk ve yapıyordu. Tekrar yatırıyorduk ve sabah öyle kuru uyanıyordu. Uyku kilodu giydirmeyi de iki bin on sekiz yazının sonlarına doğru belki iki üç ay biz Memo Bulut'ta akşamları uyku kilodu giydirdik. Kilot bez yani. Ama kilot bez giydirmemize rağmen yine gece dokuzda uyuyorsa on bir on iki gibi yatağından kaldırıp ve tamamen uykulu oluyordu. Hani böyle yarı uykulu oluyordu. Asla tam uyanmıyordu. Normalde tam uyandırmak gerekiyor. Ve oturtuyorduk, yaptırıp geri yatırıyorduk. Öyle sabaha kadar tekrar kaldırmadan, altına yapmadan duruyordu. Ta ki geçen sene iki bin yirmi Haziran ayında, tam iki sene sonra yazlıktayken annemlerde işte yattı. on iki gibi ben onu kaldırdım ve yapmadı çişini. Yatırdım. üç gün arka arkaya gece her gün yaptığımız gibi onu kaldırdım ve yapmadı. Sonra ben onu kaldırmanın artık gereksiz olduğunu düşünüp üçüncü günden sonra artık akşamları onu kaldırmaz oldum ve gerçekten de geçen sene Haziran'dan beri artık geceleri de yapmıyor. Uyanırsa yani artık onu uyandırıyor bu dürtü. Bazen uyuduktan üç saat sonra dört saat sonra kendisi uyanıp işte çişim geldi deyip tuvalete geçip yatıyor tekrar. Geri hemen uyuyor. Bu şekilde. Dünyaya gelelim. Ya Memo buldu ki çok zor olmadı ama tam işte çişim geldi demesi, kakam geldi demesi, bir ayı buldu kendi ağzıyla bize bunu söylemesi ve iki sene boyunca her uyuduğunda üç saat sonra, dört saat sonra babası ya da ben kaldırıp onu tuvalete oturttuk. Geceleri de bir kere mutlaka bizim desteğimizle tuvaletini yaptırdık ve öyle uyumaya devam etmesini sağladık. Memo Bulut'ta süreç bu şekildeydi. Dünyanın sürecini anlatıyorum. Şu anda güncel olan o. Normalde anneme kalsa geçen yaz dünyanın altını açmalıydım. Zaten Memo Bulut'ta da bir yaşındayken açmamı tavsiye etmişti. Ama bir yaşındayken Memo Bulut'ta dünyada kakam geldi, çişim geldi seviyesinde bir dil gelişimleri yoktu. Olsaydı da bence bir yaş, benim çocuklarım için erken, belki bir yaşında açan anneler vardır, bilmiyorum. Geçen yaz aslında belki de olabilirdi ama geçen yaz da olmadı. Yani dediğim gibi sizin hazır olmanız gerekiyor. Bu yaz işte benim bir İzmir gidişim vardı. İzmir'e gideceğim için ben yokken süreci yönetemezler diye bunu erteledim. İzmir'den geldim. İşte geçen hafta çocukları havuza soktuğumda havuzdan çıktı. Yıkadım onu, giydirdim ve İşte pembe bir tane böyle altı dantelli kilodu var. Bunu giy, ben bunu giyeceğim, bu benim dedi. Evet dedim, hadi bugün beze bay bay yapalım dedim. Böyle bir heyecanlandı. Zaten abisini görüyor. Önünde bir örnek var. Abisi tuvaleti geldiği zaman bize söylüyor, bitti diye bağırıyor. Önünde bir örnek var. Arkadaşlarımız var, Eva var. O da işte tuvaleti geldiği zaman annesine söylüyor. Onları sürekli gözlemliyor. Bu kitabı da gene Dünya ile geçen haftalarda, geçtiğimiz haftalarda birkaç defa izlemiştik. Yani aslında ne yapacağını biliyor ama işte benim ertelemem yüzünden süreci başlatamamıştık. Dünyanın lazımlığını ben geçen yaz aldım. Yani geçen sene Ağustos, Eylül gibi. iki bin yirminin Ağustos, Eylül'ü gibi bir lazımlık aldım. Küçük bir alafranga şeklinde. Gelir gelmez işte üstüne oturdu. Gene abisinin yaptığı gibi. Sonra tuvalete girdiği zaman üstüne oturup sanki tuvaletini yapıyormuş gibi yaptı. Böyle oyun yaptı. Bebeklerine oturttu. Sifonuna bastı. Böyle pilli bir sifon sesi çıkaran bir düğmesi var. Ee, buraya ekrana eklerim. Kullandığımız lazımdı. Onu ben geçen sene aldım. Son birkaç aydır onu basamak olarak kullanıyordu dişlerini fırçalarken. Bazen de üstüne oturuyordu. Bu kitabı da birkaç defa okumuştum. Yazlıkta artık bez giymeyelim, tuvaletimizi tuvalette yapalım diye onunla konuştum. Bazı annelerde şöyle bir eksiklik oluyor. Eleştiri olarak kabul etmeyin lütfen. Çocuğun kendi kendine anlamasını bekliyoruz çoğu zaman. Halbuki ona anlatmamız gerekiyor ne yap ne yapacağını. Yani ister anlasın ya da siz anlamazsanız da bunu anlatmanız gerekiyor sözlü olarak. Yani en basit örneği, ben çocuklar üç aylık bebekken de onları anneme bırakıp, kayınvalideme bırakıp bir yere çıkacaksam üç aylık bebek hallerinde de ben onlara ben bir yere kadar gidiyorum, bir saat sonra geleceğim deyip öyle arkamı dönüyordum ve kayınvalidemle annem bana gülüyorlardı, yani nereden anlayacak ki diye. Asla öyle düşünmüyorum. Bence kesinlikle anlıyorlar. Yani gözlerine bakıp emzirip çıkacaksam, emzirirken ben bir yere kadar gideceğim, iki saat sonra döneceğim diyordum. Ondan sonra ameliyat olacağım zaman Memo Bulut'a bunu söylemiştim. Ben bir yere gidiyorum, bir gün gelmeyeceğim diye ve iki gün sürmüştü ameliyatta, sonra hastanede kalmam. Bunun buhranını çok fazla yaşamıştım. Bu sebepten aranızdaki o güvenli bağlanmayı desteklemesi için bir yere giderken kaçarak gitmeyin ya da bir şey yapacağınız zaman onun anlamasını beklemeyin. Gerçekten onunla konuşun, yani empati kurun. Siz çocuk olsaydınız annenizin size nasıl yaklaşmasını isterdiniz gibi bir empati kurun. Ben çocuklarımla aramdaki ilişkide empati yeteneğimi çok fazla kullanıyorum. Çok sık bunu soruyorum kendime. Şu anda benden ne istiyor olabilir? Şu anda benden nasıl bir tepki bekliyor? Ben onu nasıl kırmadan bu süreci atlatabilirim? Genelde bunun sonucu sarılmak oluyor. Sarılmak her şeye ilaç gibi geliyor. Bu yüzden empati kurun ve ona anlatın. Yani gerekirse kitaplarla, resimlerle gösterin. Alafranganın içine bir peçete atıp sifona beraber basabilirsiniz. Bu şekilde ona ne yapacağını, artık sen büyüdün, tuvalette yapabilirsin değil de bunun fizyolojik bir gereklilik olduğunu ona anlatın. Ben öyle yaptım. Birinci gün dünyanın altını açtım ve dünya işte yine havuza falan girerken sürekli işte böyle ben çok fazla sordum. İşte sürekli çişin geldi mi, çişin var mı, tuvalete oturalım mı şeklinde. Annemler de alafranganın üzerine oturan bir oturak aparat almıştım. Merdivenle ayaklarını yere basması gerekiyor çünkü çocuğun kendini daha güvende hissetmesi için. Onunla çok büyük bir başarı elde ettiğimizi düşünmüyorum. Çünkü ben oturttuğum zaman evet yapıyordu ama daha böyle çekinerek bazen yaptıktan sonra yaptım diyordu çişini. Zaten iki üç günde Kaka yapmadı bu süreçte. Ondan sonra Antakya'ya geldik biz. Antakya'ya gelir gelmez yine ben altını açtım. Bu sırada, bu arada dünyaya ben ilk geceden kilot bez giydirmeye başladım. Hem öğlen uykusunda hem akşam uykusunda. Çünkü altına yaptığı zaman o ıslaklığın onu rahatsız etmediğini gördüm. Çünkü zaten havuz vardı. Sürekli suyla oynuyorlardı. Hani altını ıslatmasını, bacaklarını ıslatmasını onun bir rahatsızlık vermediğini gördüm. O yüzden Memo Bulut'ta da dünyada da işte bazı uzmanlar altını açın, kendini ıslatsın, rahatsız olsun, öyle kendisi bırakacak zaten gibi önerileri oluyor. Benim çocuklarımda bu geçersiz bir yöntem. Çünkü benim çocuklarım ıslanınca rahatsız olmuyorlar. Çocuktan çocuğa tabii ki çok değişir. Sizin çocuğunuz belki çok iğreti olacaktır ve hemen kurtulmak isteyecektir bu durumdan ya da utanacaktır, bilemiyorum. Benimkilerde böyle bir durum olmadığı için akşamları uyumadan önce tuvalete oturtup çişini yapmasını sağlayıp sonra sabaha kadar bekleyip dünyada hiç kaldırmadım gece. Çünkü Burcu anlatmıştı. Eva'da bezi bıraktıktan sonra Burcu hiç Eva'yı gece kaldırıp oturtmamış. Yani bezi bırakmalarıyla beraber direkt geceleri gece boyunca kuru kalmış ama Eva çok titiz bir insan. Yani üzerine bir su damlasa üstünü değiştirmek isteyen bir çocuk. Başak Burcu etkilerini taşıyor. O yüzden Eva direkt o ıslaklıktan iğreti olduğu için hem uyumadan önce bir de birazcık daha geç yatıyor Eva Memo Bulut'la dünyaya göre. Hiç e, direkt sabahları kuru kalktığı için ve geceleri uyandırmadığını söyleyince ben de dünyada hani kız çocukları belki belki daha kolaydır rahatlığıyla geceleri dünyayı uyandırmadım hiç. Biz dördüncü akşamda tamamen çözdük. Ama şu anda hala mesela bugün biraz altına kaçırdı. Ama kakası geldiğinde iş yerindeyken söyledi ve koşarak tuvalete gittik. Yani dört günde çözdük diyorum ama ya bunun tam oturması yine nereden baksanız bir ayı bulacak. O yüzden dünyada birinci gece bu uyku kilodu diyerek ya da işte kilodun içine gizleyerek giydireceğim. Böyle onu giydirdim uyku kilodunu. Hem öğlen hem de akşam. Daha önce hiç kilot bez kullanmadım bu arada dünyada. Çünkü ben bu süreçte bunu yapacağımı bildiğim için onu bir bez olarak algılamasını hiç istemiyordum. Memo Bulut'ta da aynı şekilde. Bu yaşlarına kadar hiç kilot bez giydirmedim. Direkt normal bez bağlayarak bu, e, bu zamana kadar geldik. yirmi sekizinci ayına kadar geldik. İkinci gece yine akşam uyumadan önce yaptırdım. Sabah yine bezi kuru uyandı. Aslında bu sabahları bezinin kuru olması zaten aslında tutabildiğini gösteriyor, hazır olduğunu gösteriyor. Sonra Antakya'ya geldik. Bir de orada gün içinde kaçırsa da bunu fark edemedim yazlıkta. Çünkü hep çimlerin üzerindeler, üzerlerinde mayo var, havuzdalar. Yani yapıyorsa bile bunu fark edemiyorum, göremiyorum. Böyle birazcık rahat geçti yani yazlıkta olmamız. Antakya'ya gelir gelmez geldiğimiz gün işte kardeşimin yanına gidecektik. Senot'un bahçesine, kafesine. Ben kilot bez de giydirmedim. Sadece kilot giydirdim. Evden çıktık. Orada saat dörtte çıktık evden. Akşam dokuza kadar eve gelmedik. Bu süreçte Memo Bulut'u okuldan aldık. Senot'un bahçesinde bayağı bir takıldık. Birkaç defa işte eve giderken gel beraber götüreyim seni falan dedim. Asla yapmadı. Altına da kaçırmadı. Ta ki eve geldik. Evde oturtunca yaptı. Dedim ki tamam dedim, yani bu çocuk öğreniyor yani artık biliyor, bunun bilincinde, hani altına yapmamayı öğrendi. Sonra işte iki gün önce mi üç gün önce mi bir post paylaşmıştım.
O gün de geldi işte bana baktım ıslaklık var yani iç çamaşırında. Tamam dedim, bu bir yere yapmış ama evde nereye yaptığını bulamıyorum. Meğersem üzerine oyuncağını koymuş yaptığı yeri görmeyeyim diye. Sonra işte tekrar ben yaptığını bilmeden hafif kaçırmış olduğunu düşündüm. Oturttum. Bir şey yapmadı. Tamam dedim, demek ki gelmemiş daha dedim. Sonra kalktım yanından. İçeri geçtim, altında da işte ıslandığı için çamaşırını çıkarttım. Üzerinde de elbise vardı. Sonra telefonum çaldı. Telefonuma bakarken falan bir baktım, anne gelsene sana bir şey göstereceğim dedi. Bir girdim banyoya. Yapmış büyük tuvaletini ve kapağını kapatmış. Kapağını açtı ve ben gözlerime inanamadım kendi kendine oturup yapabildiği için. O gün zaten işte bir Barbie bebek almıştım kendisine. E, aferin sana kendi kendine yaptın diye onu hediye ettim. O da çok mutlu oldu. Hatta bunu story'den paylaştım. O gün zaten bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü çok fazla işte bu nasıl oldu, nasıl süreç nasıl geçti, bize bilgi verebilir misiniz? İşte ben de oğlumun altını açacağım, kızımın altını açacağım gibi mesajlar aldım. O yüzden bu videoyu çekmeye o gün karar verdim. Sonra bana bir yorumlardan bir tanesinde, dünyanın videosunu paylaştığım postun altında yorumlardan bir tanesinde birine öneriler verirken biri şey demiş, işte stickerlar yap, alabilirsiniz ve her çişini kakasını yaptığında tuvaletine bir tane yapıştırmasını isteyebilirsiniz demişlerdi. Ben de bunu yaptım. Tırnak dövmesi almıştım. Orada bana hediye sticker göndermişler. Böyle yıldız şeklinde. Onu size göstereyim. Şöyle sticker hediye göndermişler. Normal her kırtasiyede bulabileceğiniz, istediğiniz formda gülen yüzlü, kalpli, yıldızlı. Böyle sticker, çocuklar zaten stickerlarla oynamayı, bunları bir yerlere yapıştırmayı çok seviyorlar. Ertesi gün sabah uyandığımızda o tuvalete oturmak ister misin dedim. Hayır dedi. Sabah bir uyku sersemiydi ve baktım altı da kuru. Dedim ki eğer çişin tuvaleti yaparsan tuvaletini süslemem için sana bir tane yıldız vereceğim dedim. Oturdu yaptı ve yıldızı ona verdim. Direkt kendi küçük tuvaletinin üzerine yapıştırdı. O günden beri öyle yapıyoruz. Stickerları tuvaletin üzerine yapıştırıyor. Büyük tuvaletini küçük tuvaletini direkt söylüyor. Ama ben yine de önlem amaçlı tamamen en azından bu bir aylık süreçte akşamları kilot bez giydirerek süreci tamamlamayı planlıyorum. Şu anda bugün işte geçen perşembe başlamıştık. Bugün günlerden çarşamba. Bir hafta oldu sayılır. Birinci haftamız dolmak üzere. Süreç bizde böyle ilerledi. Bazı çevremdeki annelerden gördüğüm çocuk altına yaptığı zaman çok büyük tepki vermek, azarlamak ya da yaparsa yapsın diye rahat bırakmak, bu iki tutumda oldukça yanlış. Her defasında bıkmadan, usanmadan ona söylemeniz gerekiyor. Yani işte elbisen ıslanmış, aslında bunu tuvalete yapsaydın ıslanmayacaktı. İşte bak ben şimdi bunu yıkayacağım. İşte bak abin, işte ben, bizde abi örneği var. İşte abi gibi tuvalette yap, Eva gibi tuvalette yap. İşte bak herkes tuvalette yapıyor. Tuvalet şarkıları var, çocuk şarkıları işte. Kakamız tuvalete, çişimiz tuvalete. Biz onu tüm gün dinliyoruz. İki haftadır. Kendisi artık böyle direkt oturduğu zaman o şarkıyı söyleyerek oturuyor tuvaletin üstüne. Çok tuvalet muhabbeti oldu. Umarım <laughs> alakası, ilgisi olmayan insanlar bu videoyu izlemezler. <laughs> Sadece anneler izlerler umuyorum ve umarım bir faydası olur sizlere. Şöyle ki evet zorlu bir süreç. Yani bu sürecin Çok kolay olduğunu söyleyen bence abartıyordur. Yani çok kolay, ay bizimki çok kolay geçti. Ya öyle bir şey yok bence. yirmi dört aydan itibaren başlayabileceğinizi düşünüyorum. En azından söyleyebilsin hani kaka geldi, çiş geldi diye. Ama çok yakın bir arkadaşım da Eva'nın kuzeni var, Maya. O mesela dünya ile aralarında iki ay var. Kasım ayında çıkardı. Yani sekiz dokuz ay oluyor o bezi çıkaralı. Onun da ablası var iki tane. Ve kendi kendine annesi bezi bağlarken ben bunu istemiyorum dedi. Çekiştirdi. O günden sonra bir daha altını bağlamadı. Ela abla, buradan da ona sevgilerimi gönderiyorum. Ve Kasım ayında, yani kış başlamıştı, yaz bitmişti. Buna rağmen süreci çok kolay bir şekilde atlattılar. Kaçırmalar oldu evet dedi ama kat kat giydirdiğim için dedi. Hani yazın sadece altına bir kilot giyip üzerine elbise giydiriyoruz ya da mini bir şort giydiriyoruz. Dedi ki kat kat giydirmiş olduğum için işte çorap, kilotlu çorap, işte eşofman, pantolon iki kat en az giydirmiş olduğum için kışın ıslandığı zaman o onu rahatsız etti dedi. Birkaç defa altına yapınca ve onu hani kışın dedi normalde daha zor derler bıraktırma sürecini ama bizim için bence dedi kışın bıraktırmak daha kolay dedi. Ben yine de bu kış cesaret edemedim. Dediğim gibi sizin gerçekten tahammülünüzün, sabrınızın en üst seviyede olması gerekiyor. Bence bu süreci anneler yönetmeli. Yani mesela bu sene belki dünya okula başlar, gelişimini uygun bulursa okulun pedagogu. E, altını açtınız mı dedi. Henüz açmadım. Bu yaz halletmeyi düşünüyoruz dedim birkaç hafta önce. Sorun değil, açmazsanız biz burada hallederiz dedi. Bence öyle olmamalı. Yani bence annelerin kendisinin yönetmesi gereken bir süreç. Çünkü doğduğundan bugüne kadar hep bezini, çişini, kakasını yapmış bir küçük insandan bahsediyoruz. Yani mesela ben kötü bir benzetme olacak belki ama kendi bir anımı anlatmak istiyorum. Yani neticede geldiği an tutmadan bırakmış küçük insanlardan bahsediyoruz. Hani kendinizi onların yerine koyun. Mesela ben şu anda otuz iki yaşındayım. Bundan üç sene önce, üç sene oldu mu? dört sene, üç sene, dört sene önce işte apandisit ameliyatı olduğum zaman genel anestezi aldım. Ondan sonra aç karna gel demişti doktor. Aç karna gittim. Genel anestezi aldım. Sabah on birde ameliyat oldum. Akşam saat sekiz dokuz oldu. Bir şey yemem içmem yasak. Ertesi gün oldu. Ben hala bir şey yemem içmem yasak. Zorlu bir ameliyattı. Patlamak üzereydi apandistim. Sonra sabah doktor geldi. Dedi ki işte hiç tuvalete çıktın mı dedi. Yok dedim, çıkmadım. E ama serum alıyorum sürekli. Serum sürekli kolumda. Dedik o zaman hemşire dedik işte hemen bir tane ördek getirin lütfen. İşte yapmanız gerekiyor dedi. İşte kalkamazsınız. Yatıyor olmanız gerekiyor dedi. Hemen bir ördek getirin. Ördek ne? Böyle bir tane leğen gibi bir şey. Ben iki seksen yatar pozisyondayım ve bir buçuk gün boyunca hiçbir şekilde, çok affedersiniz yani bu anıyı anlattığım için, lavaboya çıkmadım. Ondan sonra işte beni hemşire annemle beraber kaldırdı. Altıma bir tane leğeni koydu. Annem dedi ki herkes çıksın istersen. Ya arkadaşlar gerçekten mümkün değil.
Mümkün değil yani. otuz yaşıma kadar normal bir fizyolojik yapıyla bugüne kadar gelmişim. Ya benim o yatar pozisyonda, çok çok affedersiniz, tuvaletimi yapmamın imkanı yok. iki saat falan belim tutulana kadar o leğen benim altımda kaldı. Asla ben hiçbir şekilde, yani öyle bir kas, öyle bir dürtü yok. Doktor geri geldim ki ben yapamıyorum yani, buna yapmamın imkanı yok. Yatar pozisyonda böyle bir şeyi deneyemem, yani deneyemiyorum bile. Beynim bu komutu vermiyor. Tamam, yapacak bir şey o zaman yok o zaman dedi, seni kaldırmak zorundayız ve beni kaldırdılar annemle beraber doktorum. Lavaboya geçirdiler. Anca o şekilde ki küçük tuvaletten bahsediyorum. Hani yanlış anlaşılmasın. Şu anda ya, o yüzden bu anımı niye anlattım? Çünkü bu yaşıma kadar gel- geldikten sonra hani beynim bu şekilde komutlanmış. Yani beynim bunu öğrenmiş. Tuvalette yapmayı. Yani yatarak tuvalet yapmak, çiş yapmak mümkün değil. Çok affedersiniz diye çok özür dileyerek anlatıyorum bunu. O yüzden çocukların da hayatlarında yepyeni bir sayfaya açılacağını ve bambaşka bir değişiklikle bambaşka bir küçük insana dönüşeceğini aklınızdan hiç çıkarmamanız gerekiyor. Hiç bilmediği bir şeyi siz ona öğretmeye çalışıyorsunuz. Yani o güne kadar kendisi zaten koltukların altına falan saklanıyorsa, kaka yapacağı zaman içgüdüsel olarak yanınızdan ayrılıyorsa, sonra gelip size kaka yaptım diyorsa, zaten aslında bu içgüdüsel olarak doğamızın gereği hani saklanarak, gizlenerek, bir yerlerden, birilerinden uzaklaşarak o utanç içgüdüsüyle bunu yapmaya başladıysa aslında zaten hazır. Siz hazır olduğunuz zaman bezini çıkarıp ama önce ona anlatarak ne olacağını, başına neler geleceğini, sizin bu süreçte neler yaşayacağınızı ona anlatarak bence bu süreci atlatabilirsiniz. En fazla on gün sürecek. on gün boyunca kendinizi bu sürece hazırlayın. Yani ilk on gün belki de çok zor olacak hep ikiniz için de. Yani hemen adapte olmayabilir, kolay geçmeyebilir. Belki siz işte onu temizlerken daha fazla sabra ihtiyacınız olabilir. O yüzden bu on gün sadece konunuz bu olsun. Yani onu sürekli gözlemlemeniz gerekiyor. Mesela kakam geldi demeyebilir, kakasını yaptıktan sonra, bittikten sonra size gelip bunu söyleyebilir. O yüzden sürekli gözünüzün önünde olmalı bence bu süreçte. Ve siz onun hal ve hareketlerinden kakasının geldiğini, çişinin geldiğini anlamalısınız. Aranızdaki iletişime bağlı olarak zaten o anda böyle anlarsınız. Yani ben anlıyorum. Mesela bugün ofise gittik beraber Dünya'yla. Dünya masanın altına girdi. Yani ben o masanın altına girdiği anda onun kakasının geldiğini anladım. Kaka mı geldi mi? Evet dedi. Ve hemen koşup tuvalete oturduk ve tuvalette aparat yoktu iş yerinde. Ben o kadar uzun kalacağımızı bilmiyordum. Aparat, lazımlık falan hiçbir şey yoktu iş yerinde. Bununla ilgili çok güzel bir şey aldım. Yolculuklarda özellikle bir kere başıma kötü bir şey gelmişti. Memo Bulut'u okuldan aldım. Sol şeritteyim. Trafik deli gibi kalabalık. Kırmızı ışıkta durduk ama asla ilerlemiyor trafik. Yani akmıyor. Arabada zıplamaya başladı çişim geldi diye. Ne yapacağımı şaşırdım. Sağa baktım, sola baktım. Sağa geçemiyorum. Yani sağa çeksem Arabanın lastiğine yap diyeceğim. Çok tedirgin oldum, zıplıyor, gözleri doldu, ağlamaklı oldu. Arabada buldum bu su, bir su şişesini. Camdan aşağıya boşalttım ve şişeye yaptırdım. Ve o gün bu pratik şeyin aklıma geldiğine şükür ettim. Ve dedim ki bir kızım olsaydı e, ne olacaktı? Yani ben kıza nasıl şişeye yaptıracağım? Ve bunu araştırdığım bir dönemde de Instagram'dan bana böyle birkaç portatif lazımlık linki attı takipçilerim. Ve ben de bir tane yeni aldım. Çünkü uzun bir seyahate çıkmayı düşünüyoruz bir ay sonra. Hatta yirmi gün kaldı. Böyle kartondan içinde poşetiyle beraber dört tane aldım. Hem memo bulut hem dünyaya lazım olur diye. Arabanın koltuğuna oturtuyorsunuz ve direkt oraya yapıyor. Poşeti bağlıyorsunuz. İçinde bir ped var, çekecek. Poşeti bağlayıp çöpe atıyorsunuz. Bu. Öyle bir şey aldım. Linkini aşağıya eklerim. Kullandığımız lazımlıkla bu kitabın linkini de Instagram'dan iki üç gün önce paylaştım. Bunların da linkini eklerim. E, lazımlık zaten güzel ama belki siz portatif oturak kullanmak istersiniz ama bence lazımlıkla başlamak çocukların daha özgüvenini yerine getiriyor. Hani kendi boylarında, küçük, minimal, kendisine ait olduğunu hissettiği bir şey. Söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir şey ekleyecek miydim? Bilmiyorum. Bilmiyorum yani benim size kendi tec- annelik serüvenimde yapacağım tavsiyeler, söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok fazla çişli, kakalı, tuvaletli bir video oldu. Ama e, anneler olarak birbirimizle açık açık konuşabileceğimizi düşünerek kameranın karşısına geçtim. Yanlış bir şey söylediysem ya da sizi bir konuda irite ettiysem affola. Özür diliyorum şimdiden. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu süreçte destek arayan anneler varsa videomun linkini belki de onlara atmayı ya da bunlarda kendi önerilerinizi, kendi deneyimlerinizi yazarak başka annelere belki de ışık tutmaya davet ediyorum sizi. <laughs> Cümleyi bağlayamadım. Konudan konuya atladım. Bir sonraki videoda görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.